Videoyu geçmeden önce size Red Roleplay hakkında ufak bir bilgi vermek istiyorum. Bu sunucu arkadaşımın sunucusu ve ben bu sunucuda yayınlar açıyorum. Açıklama kısmında Discord adresini bıraktım. Whitelist alımlarına da devam ediyor. Rol yapmak isteyenler aşağıdaki Discord adresinden gidip kayıt olup rol yapabilirler. 4 yıldan beri hizmet veriyor ve vermeye de devam ediyor. Hizmet yani.
Ne kadar komik.
<laughs> İsteyenler gidip kaydolup whitelist alabilirler. Görüşürüz, bay bay.
Ne var oğlum, ne var?
Seni dövmeye geldim abi. İzninle seni dövebilir miyim?
Ya oğlum vuracağım bir tane suratına, canımı sıkma benim ya.
Abi izninle seni dövebilir miyim? Ağzını burnunu patlatabilir miyim?
Geliyor mu? Alo. Alo. Alo.
Abi niye vuruyorsun? Ülkücü müsün abi? Reisçi ülkücü.
Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına? Karbanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Birileri demiş öldü. Kemalcan Kaba.
Bize bir sıçış hikayesi anlatır mısın bebiş?
Kolay gelsin. Kolay gelsin. En sevdiğim mekanik burası, yemin ederim.
Allah.
Marlowe mekanik var ya. Onların ben amına koyayım abi. En iyi mekanik burası.
Ya ya küfür etme kimseye de.
Abi Redline performans mekanik. Ya bu mekanik için sağ taşşam çekeyim abi. Seni de çekeyim abi. Poz ver, poz ver. Of of, şu yakışıklığa bak. Ananı avradını ya.
Şurayı da çek.
Çekeyim abi. Abi reisçi ülkücü müsün abi sen? Ülkücü müsün abi, reisçi ülkücü? Şap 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 şap. Şak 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 şap şap. Şulup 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 şulup. Şak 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 şak.
Eyvallah.
Seni çok severim abi. İsim neydi?
May.
Kutay mı?
May.
Ne abi? Sesin şey geliyor.
Umay Umay.
Alo.
Umay. Umay.
Abi öksürürsen. Görüşürüz abi.
Şimdi değil mi?
Heh tamam abi. İsim neydi abi?
Ha, benim adım Umay Koç.
Abi yine gitti.
Umay Koç. Ben sana numaramı vereyim ya.
Alo.
Niye uğraşıyorum ki?
Alo abi. Abi öksürür müsün? Alo. Benim boğazlarda sıkıntım var abi. Benim.
Sende bence bir sıkıntı var ama bence sen göster sen.
Alo.
Sen bir göster kendini.
Abi ağzında oynuyor ama sesin şey olmuyor. Bir öksürsene abi.
Öksürüyorum şu an.
Yok abi. Kolay gelsin abi, gidiyorum. Abi.
Ney?
Beni duyabiliyor musun? Alo.
Duyuyorum evet. Duyuyorum. Ha, buyur kardeşim.
Alo abi. Abi öksürürsen senin ağzın hareket ediyor ama.
Buyur buyur. Alo.
Abi.
Alo. Alo.
Şey abi. Patron abi. Alo. Patron abi.
Lan var ya. Geliyor mu sesim lan?
Abi. Patron abi. Bir dakika abi, ben bir öksüreyim.
Lan ben daha nasıl?
<coughs> Alo. Abi.
Duyuyorum duyuyorum.
Alo.
Duyuyorum da.
Abi senin ses tellerinde bir sorun var ya. Ben öksürdüm de. Abi senin ağzın hareket ediyor ama yok konuşamıyorsun. Senin boğazlar bir kötü.
Geliyor mu? Alo. Alo. Alo.
Abi niye vuruyorsun? Alo.
Yok mu? Yine yok mu? Sende bir sıkıntı var oğlum ya.
Yok abi bende yok, sende var.
Oğlum beni nasıl duyuyorsun o zaman? Gerizekalı.
Alo. Şimdi geldi abi sesin. Abi.
Efendim.
Heh. Oh be. 2 saattir ya.
Mekanikteyim ya.
İsim neydi abi?
Umay Koç.
Selamlar.
Oğlum beni duyuyor mu? Arkadaşa izah et beni, yoksa ben buna izah edeceğim yani.
Heh. Bu mekaniği çok sevdim abi.
Sağ olun, sağ olun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Eyvallah. İsim neydi?
Ata, Ata koçum.
Sesin gitti.
Ata.
Bir öksürsene.
<clears throat> Efendim, efendim.
Alo. Ben abi.
Ney lan ney?
Ben mekaniği harbiden seviyordum. Ayıp ettin abi valla. Görüşürüz abi. İsim neydi?
Sana 2 saattir bir şey diyorum bak halen aynı mevzuya dönüyor.
Hı hı.
Sen uyan tamam mı? Uyan. Sende biraz sıkıntı var anladın mı canım?
Anladım abi de. İsim neydi?
Ben sana numaramı verdim ismimi oradan bakarsın tamam.
İsim ne abi isim?
Kardeşim dur.
Abi şöyle telefonla yazıp... Hah oh be. Oh abim. Umay abim ya. Umay abi 2 saattir anlaşamıyoruz abi seninle ya. Beni bir arasana abi. Ben seni kaydedeyim. Abi bir dakika, Yavşan tek arıyor.
Bana mı dedin sen yavşak? Ata sen bunu tanıyor musun?
Yo.
Göt lalesi bana yavşak dediğinin farkında mısın? Alo.
Abi Lale dedin alındım. Bak abi göte tahammülüm var. Lale'ye tahammülüm yok abi. Ben gidiyorum abi. Ben mekaniği çok seviyorum.
Görüşürüz, görüşürüz.
Ne?
Ben mekaniği çok seviyordum, artık sevmiyorum. Görüşürüz abi.
Tamamdır, sağ ol.
Aa! Aa! Hangi tuştan bayılıyorduk? Aa! Aa! Ambulans araya. Selam bebiş. Beni ezmen gerekir abi buradan gitmek için. Beni ezmen gerekir abi. Geri geri gideceği aklıma gelmedi. Abi bize bir sıçış hikayesi anlatır mısın?
Kankam sen neden böyle şeyler soruyorsun? Ya ciddi söylüyorum yani neden böyle şeyler soruyorsun?
Pardon abi.
Yani ters bir adama denk gelirsin kötü bir şey yaparsan o üzülen sen olursun yani ondan diyorum.
Pardon abi.
Olan sana olur yani.
Bir şey diyebilir miyim abi? Bize bir sıçış hikayesi anlatır mısın abi? Fantezi de olur abi. Kameralarımıza saldırdılar. Ah! Ah!
Dur dur o
Kameralarımıza saldırdılar. Kel abi. Abi. Kel abi. Abi bize bir sıçış hikayesi anlatır mısın? Buyur abi anlat abi. Şöyle şurada anlatırsan abi.
Tabii.
Meslek neydi abi?
Polis.
He, görüşürüz abi, kolay gelsin.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım, kaç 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 kaç.
Memurum, memurum, memurum.
Evet.
Bize bir sıçış hikayesi anlatır mısınız? Kırmızı şortlu.
Şimdi departman garajındayız. Bir tane beyaz gömlekli, siyah kravatlı bir kameraman geldi.
Vay amcık vay. Kim o?
Dedi ki bana bir sıçış hikayeni anlatır mısın?
Vay şerefsiz, benim lafımı çalmış.
Sonra ben de silahıma davrandım. Hemen elime attım silahımı.
Ayıp. Çok iyi yapmışsınız memurum. Sizin gibi memurlar olduğu sürece bu ülke kalkınmazsa şerefsizim.
O sırada
Hı hı.
işte kendisi de uzaklaştı, kaçtı.
Aha. Vay korkak orospu vay. Görüşürüz memurum. İçeri çekebilir miyim memurum izniniz varsa?
Şu anda içeride girmeniz yasak.
Aa.
Basın kartınızı alabilir miyiz? Basın kartınızı alın öyle gelin müdürüm.
Tabii ki. Tamam.
Şu kapıları kim açık bırakıyor ya?
Beyefendi izninizle dışarı çıkabilir misiniz?
Efendim?
Bakın artık yani şey yapmak durumunda kalın.
Tabii ki.
Girmemesi lazım.
Aynen memurum, çok haklısınız. Girmemesi lazım böyle insanların.
Beyefendi.
Şok şok şok. Basılan iki tane polis memuru kıyafet odasında sikişiyor, ay sevişiyorlardı. Aslan parçası gel kapışalım. Koçum.
Ney lan ney?
Abi sesin gelmiyor, bir öksürsene.
Heh.
Alo. Oha abi onu nasıl çıkardın? Abi Uman abi döveceğim ben. Ah Uman abi seni dövmeye geldim. Uman abi.
Ne var oğlum ne var?
Seni dövmeye geldim abi. İzninle seni dövebilir miyim?
Ya oğlum vuracağım bir tane suratına, canımı sıkma benim ya.
Abi izninle seni dövebilir miyim? Ağzını burnunu patlatabilir miyim?
Dene.
Uman diye yazılır, götlü alesi diye okunur.
Kaldır elini, kaldır elini, kaldır, kaldır, kaldır.
O.
Geç, Abi şu şeye geçsene.
Motoru kaldırayım hemen şey.
Kaçarsan sıkarım.
Yoksa kaçamam abi zaten. Kaçamam abi zaten. Korku rolü yapma şey yapmam lazım.
Ne yapman lazım?
Korkmam lazım yani. O da koskocaman silahım var abi.
Tamam geç hadi geç.
Uman abinle bir tane enseye vurup geleyim mi lütfen?
Hayır.
<laughs> Bir kere
yaparsan sıkarım bak cidden anlamıyorum.
Oğlum git buradan ya.
Döveyim mi abi? Abi.
Buyur.
Döveyim mi abi seni?
Ya dostum in araçtan. İn araçtan hadi.
Lan sana ne oldu?
Anime çizgi film deyince böyle oldum abi.
Anime çizgi film mi dedim?
Geldim abi.
Nereye gideceksin sen?
Sığıya.
Hangi sığıya?
Yarram kafası.
Vay
komik değildi. Komik değildi değil mi abi?
Değildi.
Bir dakika şunu yapalım. Ben tekrar geleyim abi. Sen bana tekrar sor ama ben yine sığ diyeyim. O zaman gül, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Heh geldim abi.
Nereye bırakayım seni?
Sığıya abi.
Ya siktir git bir şu arabaya.
Ama Komik olacak komik.
<laughs> hadi gel hadi.
Vallahi komik olacak.
Oğlum komik işte daha ne kadar komik olabilir.
bak, Sen hangisi diyeceğim, ben yarram kafası diyeceğim abi, komik olacak. Sen Aynen ayak uydur ayak uydur abi.
ha, ondan sonra mı güleceğim?
Rol yapıyoruz.
Tamam.
Role play abi. Heh geldim abi.
Nereye bırakayım seni?
Sığıya abi.
Hangi sığıya?
Yarram kafası abi.
<laughs> Ya siktir git.
<laughs> Ama abi <laughs> içten gülmedin. İçten gülmedin abi bak.
Nasıl oğlum daha ne kadar güleceğim?
Bir daha geleyim. Bir daha sığ diyeyim abi öyle ama çok gülelim tamam mı? Bayağı gülelim. Ha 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 böyle kahkaha atarım ha.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Adam arabanın üstünde duruyor. Nereye gidiyorsun abi? Şuraya gidiyorum işte. Dur şurada rol yapıyoruz falan.
Yanımda var tamam mı? Benim sesimi duyuyor. Arkadaş bana 50 defa aynı şekilde sesini adın ne adın ne diyor. Numaramı uzatıyorum. Numaramı veriyorum. Tanımadı halde. Abi beni arar mısın diyor. Arıyorum diyor. Abi dakika diyor. Yavşağın biri arıyor diyor.
Ne sesin gelmiyor
ben özellikle aradım yanıma. Sesim geliyor mu diye. Gerçekten kuyut atacaktım bak. Gerçekten.
Hani ben de denedim aynısını. Bana da aynısını gittim. Aynısını sesim geliyor mu? Geliyor dedi. Yanına gittim yine aynısını yaptı arkadaş.
Aa banlanmışım lan. Tuvalete gittiydim amına koyayım.
Gidince state polis olunca.
Pardon. Seni sikerim.
Söyleyin bak.
Anamı sikecek. Anamı sikecek. Enayi var. Ama Miranda haklarını seviyorum, adam yavaş yavaş okuyor. Salim abi.
La bu kim?
Bam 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 bam.
İn lan aşağı. Elini kaldır.
Şuradan çıkarsam kurtulurum chat.
Kanka onu yapamazsın amına kodum. Salağa yapamazsın onu, yapamazsın.
Tamam tamam. Lan beni oğlum.
Kıskanıyor değil mi?
Tamam şu beyazı sikkurunu buradan bir kovsanız.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Şapi portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum kırmızı mum dedemin sakalına kondurdum.
Tra, tírala, tra, dice, tra, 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 tra.